yirmi altı ekim bin dokuz yüz elli. İlk tüplü ekim. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz elli, tüplü bebek uygulamasının geliştirilmesi açısından önemli bir tarihtir. Bugün modern tıpta üreme teknolojileri alanında bir devrim niteliğindedir. İlk tüplü bebek, İngiltere'de Patrick Stephen ve Robert Edwards tarafından gerçekleştirildi. Bu uygulama kısırlık sorunları yaşayan çiftler için yeni bir umut kaynağı haline geldi. Tüplü bebek yöntemi, sperm ve yumurtanın laboratuvar ortamında bir araya getirilerek döllenmesinin sağlandığı bir süreçtir. Döllenen yumurta daha sonra anne rahmine yerleştirilir. İlk başarılı tüplü bebek uygulaması bin dokuz yüz yetmiş sekizde Louise Brown'un doğumuyla sonuçlandı ve bu dünya genelinde kısırlık tedavisinde önemli bir dönüm noktası oldu. Tüplü bebek yöntemi günümüzde birçok çiftin ebeveyn olma hayalini gerçeğe dönüştürmekle önemli bir rol oynamaktadır. Bu uygulama, üreme sağlığı ve aile planlaması alanında sürekli gelişmekte olan bir alan olarak dikkat çekmektedir.